Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün özellikle son zamanlarda satış adetleriyle kendilerinden sıkça söz ettiren iki modelle karşınızdayım. Citroen e-C3 ve C3 Aircross. Hadi birlikte incelemeye başlayalım. Araçları incelemeden önce birkaç bilgi vereceğim. Citroen yaklaşık 2 ayda 3831 adet elektrikli araç sattı ve burada önemli bir pay aldı. Bu payda başrolleri tabii ki C3 ve C3 Aircross modelleri oluşturuyor. Sadece e-C3'ten Temmuz ayında yaklaşık 1050 adet satıldı ve segmentinde açık ara lider. Citroen Türkiye'de bu yılı 9500 adet C3 Aircross ve 5500 adet e-C3 satarak kapatmayı planlıyor. Şimdi ön tasarımlardan başlıyoruz. Gördüğünüz gibi araçların ön yüzü aslında iki kardeş olarak birbirlerine çok benziyorlar. 2022'de bize gösterilen Citroen Oli konseptinde de bu ön yüzün aslında böyle ipuçlarını almıştık. Ama şu anda gördüğümüz, bakın ön aydınlatma grubu iki araçta da neredeyse birebir aynı. Şurada merkezde gördüğünüz siyah ızgara yeni ve iki parçalı bu yeni Citroen logosu tam merkeze yerleştirilmiş. Genel anlamda böyle burun tasarımlarına baktığınızda aynı gözükse de bu C3 Aircross'ta biraz daha kaslı bir görünüm var. Aslında onun sebebi aracın bütününü birazdan göreceğiz. Yandan, profilden araca baktığımızda boyutlardan da kaynaklı, tekerlek genişliklerinden de kaynaklı olarak bu biraz daha kaslı gözüküyor. e-C3 biraz daha sportif gözüküyor. Temel fark şu altta gördüğünüz gibi zaten aracın tasarımında da, far tasarımında da, ön tasarımda da gördüğünüz gibi dikey ve yatay tasarımlar beraber. Aslında bu önemli bir risk olmasına rağmen C3'lere çok yakışmış. Temel fark şu, buradaki bakın şu zaten çıkabiliyor. Burada yani EC3'te bu yatay, C3 Aircross'ta ise dikey olarak tasarlanmış. Genel burun tasarımına baktığınızda markanın yeni yüzünü tamamen yansıtıyor. Araçları boyutsal olarak net olarak incelemek açısından iki aracı da plakalardan hizalayarak aynı yere getirdik. Şimdi iki araç arasında ne kadar boyut farkı var onlara bakalım. EC3'ün uzunluğu 4015, Aircross'un uzunluğu 4395 mm.
Genişliklere geldiğimizde EC3'ün genişliği 1755 mm, Aircross'un genişliği 1795 mm. Yüksekliğe gelirsek e-C3 1590 mm, Aircross ise 1660 mm. Yani Citroen C3 Aircross EC3'e oranla yaklaşık 38-39 santim daha uzun, yaklaşık 4-4,5 santim civarında daha geniş ve 7 santim daha yüksek. Araçların yerden yükseklikleri de farklı. EC3'ün yerden yüksekliği 160 mm, C3 Aircross'un 200 mm. Tabii ki jant ve lastikler de değişiyor. C3 Aircross'ta 215'e 60 17 jant ve lastikler var. EC3'te 205'e 50 17 lastikler var. Araçlara arkadan baktığımızda tıpkı ön yüzleri gibi kardeş tasarımı burada da görüyoruz. Markanın yeni tasarım anlayışı arka tarafta da tabii kendini bize gösteriyor. Yine gördüğünüz gibi siyah ızgara, yine yeni logo. Aslında temel fark olarak aydınlatma grupları biraz farklı diyebiliriz. Ve en önemlisi tabii boyutların farkı arkadan daha net anlaşılıyor. C3 Aircross daha kaslı, daha büyük bir araç görüntü olarak. e-C3 ise daha şehirli, daha böyle yumuşak hatlara sahip bir araç gibi gözüküyor. Aslında bu ölçülere baktığımızda birçok model kendini SUV olarak tanımlıyor. Ama Citroen'e baktığımızda hala bu aracı şehirli bir B hatchback olarak tanımlıyorlar. Bence burada da bir tebriği hak ediyorlar. Baktığımızda dışarıdan aslında çok büyük bir bagaj yok gibi duruyor ama böyle bir araç için bence yeterli 310 litrelik bir standart bagaj hacmi var. Hemen yan tarafta abisi olarak nitelendirebileceğimiz C3 Aircross'a geçtiğimizde tabii ki boyutlardan kaynaklı burada daha fazla bir standart bagaj hacmimiz var. EC3'te 310 olan standart bagaj hacmi C3 Aircross'ta 460 litreye çıkıyor. Tabii dışarıdan boyutları ve ölçüleri konuştuk ama esas önemli olan bu boyutların, bu ölçülerin iç mekana nasıl yansıdığı. Gelin birlikte bakalım. Evet, şimdi EC3'ün arka koltuklarına oturdum. Size iki aracın da hem arka koltuklarını hem ön koltuklarını göstereceğim. Yaklaşık 1.90 boya sahip bu kardeşiniz iki araç arasında hem arkada hem önde oturduğunda nasıl pozisyon alıyor? Kendinize göre bir kıyaslama yapmanızı sağlamaya çalışacağım. Bakın, ön koltuk benim şu anda aracı kullanır olduğum pozisyonda, yani birebir ben bu şekilde kullanıyorum. Yani benim boyumda yaklaşık 1.88-1.90 boyundaki biri ön koltukta, sürücü koltuğunda oturur aracı kullanırsa Yine bu boylardaki birisi buraya oturduğunda diz mesafesi böyle oluyor. Yani koltuğa böyle tabiri caizse 1-2 parmak mesafem kalıyor. Burada bir oyukluk var koltuklarda. Şurada daha rahat görebilirsiniz. Bu oyukluk sayesinde, bu eğim sayesinde dizler koltukla çok fazla temas etmiyor. Burada bir cep de var. Şimdi önemli noktalardan biri özellikle B hatchback bir araçta tavan oldukça çok yüksek. Yani bakın kafada herhangi bir problem yaşamıyorum. Normalde benim boyumdaki birçok insan bu tür araçlarda, bu sınıfta, bu segmentte oturduğunda mutlaka kafası, saçları tavana değer. Ben burada çok rahat oturuyorum. Bu benim en beğendiğim şey şu an için EC3'ün arka tarafında. Neler var onları da göstereyim size. Bir tane 12 voltumuz var, iki tane Type-C'miz var. Burada böyle küçük bir şaft tüneli var. Bir kol dayama yok. Burada iki yetişkin, bir de genç veya çocuk rahat oturabilir diyebilirim. Böyle kompakt küçük bir şehir içi için aslında tasarlanmış bir araca göre aslında rahat bir arka taraf var. Klostrofobik de değil. Yani böyle baktığınız zaman tabii burada tavanın açık renk olması, koltukların parçalı bir renge sahip olmasının da bunda bence büyük katkısı var. Şimdi bir de ön tarafa geçelim birlikte. Ön tarafa geldim. Tabii ilk hissettiğimi hemen söylemem lazım. Aracı işte yaklaşık 3-4 gündür kullanıyoruz. Bu Advanced Comfort koltuklar oldukça rahat. Bunu net olarak söylemem lazım. Yani sürücüyü de rahat ettiriyor. Yan koltukta otursanız da rahat ediyorsunuz. Yani gerçekten konforlu bir yolculuk için bu koltuklar gayet güzel olmuş. Bunu belirteyim. Şimdi araca baktığınızda belki ilk defa görenler için şunu söylemem lazım. Klasik bir direksiyon arkası gösterge paneli yok. Klasik bir head-up display de yok. Cama yansıtılan bir gösterge de yok. Aslında Citroen burada yeni bir dizaynla normal standart bir gösterge ile head-up'ı birleştirmiş. Direksiyonundan biraz uzakta ve direksiyonun perdeleme şansı yok. Yani bütün göstergeyi çok net olarak görüyorum. Güneşli havalarda da, gece sürüşlerinde de, karanlık sürüşlerde de çok net, bütün grafikler çok net olarak okunuyor. Bu benim hoşuma giden önemli detaylardan biri. Direksiyon tasarımı da oldukça güzel. Dönüşlerde falan çok rahat ettiriyor. Hem alttan hem üstten kesik bir direksiyon var. Bu tarafa döndüğümüzde 10.25 inçlik bir bilgi ve multimedya eğlence ekranı diyebileceğimiz bir ekranımız var. Şurada yolcu için bir Type-C burada bulunuyor. Bir Type-C de burada var. Tabii buradaki tasarımdan da biraz bahsetmek lazım. Bu kanepe tasarımı diye adlandıran, insanın böyle evine gelmiş gibi hissettiren sıcak bir tasarım var aracın. Torpidoyu da size şöyle göstereyim. Burada katmanlı bu tasarım size böyle bir farklı bir araca bindiğinizi hissettiriyor. Bunu net olarak söyleyeyim.
Bu ekranın hemen altında işte havalandırma ünitemiz var ve en sevdiğimiz bu iklimlendirme, havalandırma için ekranın içine gömülmemize gerek kalmıyor. Ayrıca bir tuş takımı var. Burası çok güzel ve bulunduğumuz araçta burada bir kablosuz şarj alanımız, iki tane bardaklığımız, vites seçicimiz ve park frenimiz burada. Kol dayamanın içinde de bir eşya gözümüz var. Aracın sağ ve sol kapılarında, hatta arkalarda da ciddi miktarda eşya sığdırabileceğiniz gözler de mevcut. Şimdi genel olarak buradaki hissiyatım da ben oturduğumda, dışarıdan baktığımda, ölçülere baktığımda acaba bu aracın içinde rahat edebilir miyim diye düşünüyordum açıkçası. Veya işte koltuğumu çok mu geride kullanmam gerekir? Böyle kullandığım zaman arkadaki oturan yolcu için herhalde çok az mesafe kalır diye düşünüyordum aracı hiç kullanmadan önce. Ama ilk Avrupa'da kullandığımda bu ön yargımı yenmiştim. Sizler de şu anda görüyorsunuz. Yani 1.90'a yakın boyu olan kardeşiniz önde böyle oturduğu zaman arkada da rahat seyahat edebiliyor. Şimdi bundan çıkalım, biraz daha büyük olarak abisi olarak tanımlayabileceğimiz C3 Aircross'un içine geçelim. C3 Aircross'un arka tarafında oturduğumda pozisyonum bu şekilde. e-C3 ile kıyasladığımızda tabii ki arada ciddi bir mesafe farkı var. Biliyorsunuz başta da belirtmiştim, uzunluk, genişlik ve yükseklik anlamında daha büyük bir araç ama bayağı bir diz mesafem var. Baş mesafesine baktığımda neredeyse yarım karış bir mesafe var ve çok rahatım. Yani gerçekten arka tarafta hem yetişkin, işte hem çocuk hem genç çok rahat oturur. İki yetişkin, hatta üçüncü de biraz şaft tüneli yüksek. Ama hani çok uzun bir yolculuk değilse üçüncü yetişkin oturur ama bir genç veya çocuk çok rahat oturur. Yine koltuklar rahat. Bunu ön tarafta da belirtecektim. Burada cepler mevcut. Buraya işte telefonunuzu falan koyabiliyorsunuz. Burada da yine bir cep mevcut. Bir 12 voltumuz burada var. İki Type-C'miz burada var. Böyle baktığımda evet, arka koltuklardan da etrafa baktığımda hiç klostrofobik değil. Karanlık bir kokpit değil. Şu anda gölgede olmamıza rağmen. Dolayısıyla hani arka taraf özellikle aileleri, arka tarafta yolculuk edecek kişileri oldukça rahat ettiriyor gibi gözüküyor. C3 Aircross'un ön tarafına oturduğumda e-C3 ile kardeşiyle benzerlik hemen dikkatinizi çekmiştir. Neredeyse birçok şey aynı. Yine 10.25 inçlik multimedya ekranı burada. Yine bu kanepe tasarımı aynen devam ediyor. İklimlendirme tuşları hemen ekranın altında. Yine kablosuz şarj alanımız burada. İki bardaklığımız, vites seçicimiz, park frenimiz, işte kol dayamamız, torpidomuz. Yani baktığınızda sadece boyutsal anlamda bir değişiklik var. Ama iki aracın da kabini neredeyse birebir aynı. Tabii genişlik, ferahlık açısından baktığınızda C3 Aircross tabii ki boyutlarından kaynaklı çok daha geniş, çok daha ferah. Ama ikisini de kullanma fırsatı buluyoruz. İşte 4-5 gün oldu yanlış hatırlamıyorsam. Bu süreç boyunca araçların güç seçenekleri haricinde böyle birbirine yabancılık hissettirecek hiçbir şey yaşamadık. Yani örnek veriyorum, e-C3 sadece elektrikli olarak Türkiye'de satışa sunuluyor. Onu bir elektrikli araç olarak kullandığımızda daha sonra gelip buraya işte benzinli motora sahip hibrit destekli bir araç kullandığımızda, elektrik motoru destekli bir araç kullandığımızda her şeyin <laughs> aynı olması böyle hiç garip hissettirmiyor. Çünkü o alışkanlık çok çabuk sağlanıyor. Hani vardır ya, ekranları işte kontrol etmekte biraz alışkanlık gerekir birçok ekranda artık. Çünkü her şey bunun içine yüklenmiş durumda. Öyle değil. Böyle birkaç günlük kullanımda hem direksiyon üzerindeki tuşlara alışıyorsunuz, hem ekranda aslında ne var ne yok biliyorsunuz. Hem de bu Citroen'in yeni gösterge panelinde her şeyi net olarak okuduğunuz için artık neyi nerede bulacağınızı 2-3 gün içinde hemen alışkanlık haline getiriyorsunuz ve bu konforlu ve rahat bir sürüşün anahtarı oluyor tabiri caizse. Şimdi biraz sürüşe çıkalım. Hem orada da araçların teknik özelliklerini size biraz anlatayım hem de detaylar vereyim. Şimdi e-C3 ile yoldayız. Araç 1491 kilo boş ağırlığa sahip. Elektrikli bir araç olmasından kaynaklı aslında boyutları daha büyük olan C3 Aircross'tan yaklaşık 100 kilo daha ağır. C3 Aircross'un yanlış hatırlamıyorsam boş ağırlığı 1389 kiloydu. Şimdi biraz teknik detaylara girelim. Araçta 83 kW 113 beygirlik bir elektrik motoru yer alıyor. Maksimum tork 125, maksimum hız 132. 0-100 hızlanmasını araç 10.4 saniyede tamamlıyor. 44 kWh'lik bir LFP batarya var EC3'te. Biraz size şarj sürelerinden de bahsetmek istiyorum. 7.4 kW'lik bir güç ünitesine, AC güç ünitesine aracı bağladığınızda %20'den %80'i bataryaya getirmek için yaklaşık 4 saat 10 dakikaya ihtiyacınız var. 11 kW'lik bir güç ünitesine, yine AC bir güç ünitesine bağladığınızda aracın bataryasını %20'den %80'e getirmek için 2 saat 50 dakikaya ihtiyaç duyuyorsunuz. 100 kW DC hızlı şarja bağladığınızda bu süre 26 dakikaya düşüyor. Bu gerçekten iyi, önemli. Bizim de burada yolda, çekimlerde bu 4-5 günlük kullanımımızda çok fazla hayatımızı kurtardığı bu özellik diyebilirim. Çünkü yaklaşık yarım saatlik bir kahve molasında aracın bataryasını %80'lere 90'lara yaklaştırıyorduk. Bu da bizim işimizi ciddi anlamda kolaylaştırıyor. Citroen EC3'ün ortalama kullanımda menzili 320 km olarak gözüküyor. Şehir içinde ise 446 kilometreye kadar varan bir menzil vaat ediyor. Aracın ortalama enerji tüketimi katalog verisinde 17.4 kWh olarak gözüküyor. Biz aracı çekimler için aslında hem şehir içinde çok fazla kullandık hem de şu anda kullandığımız gibi şehir dışı yollarda, işte virajlı yollarda, orman patika yollarında kullandık. Buraya gelirken yaklaşık 70-80 kilometre her gün işte TEM 3. Köprü yolu, karmaşık bir ücretli bir otoyollardan bir demet yaparak kullandık. Dolayısıyla aracı aslında kullanmadığımız yol kalmadı ama EC3'ü doğru tanımlamak lazım. Gerçekten bir kompakt şehir içi aracı ama buna rağmen her yolda bizi rahat ettirdi diyebilirim. Tıpkı büyük abisi C3 Aircross gibi. Bakın şu anda işte gittiğim yolları görüyorsunuz. Güç pedalına yüklendiğimde çok net bir hızlanması var. İşte elektrikli araçların her saniye aynı torku vermesinin avantajını EC3'te de görüyoruz. Böyle tedirgin edici bir bunda da bir şey yaşamadık. Açıkçası biraz böyle çok fazla trafik kurallarının dışına çıkmadan ama aracı zorlamak, test etmek için böyle limitlerde döndüğümüz virajlarda da iyi tepkiler aldık. Hem direksiyon anlamında söylüyorum hem de iki araçta da kullanılan bu Advanced Comfort süspansiyonların etkisiyle böyle süzülerek güzel bir şekilde yola alabiliyorsunuz. Yani şöyle ki bazı araçlar vardır, dışarıdan baktığınızda hani farklı bir algınız vardır ama kullandığınızda algınız, fikriniz, hatta ön yargılarınız değişir. Bence EC3 de öyle bir araç. Şehir içinde özellikle kullanmak için böyle bir elektrikli araç arıyorsanız mutlaka bir test edin, görün derim. O zaman belki ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Gerçekten konforlu, şirin de bir araç. Gören herkes böyle bakıyor, meraklı bakışları üzerinde topluyor.
Çünkü görüntü anlamında böyle bir hatchback olarak tanımlıyor. Daha önce söylemiştim Citroen ama hani böyle bir SUV havası da var, tatlı bir crossover havası da var. Dolayısıyla şu anda bizdeki bu kırmızı rengiyle de bence çok güzel gözüküyor. 5 farklı gövde rengi, 2 de donanımı var. Plus ve Max adında. Bence şu andaki rengi ve bir de bir mavi rengi var. Onu da çok beğeniyorum. EC3'ün genel anlamda sürücüsünü rahat ettiren bir otomobil diyebilirim. Evet, C3 Aircross'un sürüşüne başladım. Aracın teknik özellikleriyle ilgili biraz bilgi vereyim. 1.2 litre 3 silindirli benzinli bir güç ünitesi var. 136 beygir güç üretiyor. Ayrıca 21 beygirlik elektromotor desteği var. Aracın kombine motor gücü 145 beygiri buluyor. 230 Nm tork açığa çıkartıyor. Maksimum hızı 197 km/saat ve 0-100 hızlanmasını 8.8 saniyede tamamlıyor. Gaz pedalına yüklendiğinizde canlı tepkiler veriyor. Sadece biraz gürültülü çalışıyor diyebilirim. Bakın şu anda pedala yüklendim. Çok net tepkiler alıyorum. 6 ileri çift kavramalı şanzımanla beraber hani vites değişimleri, hızlanma benim beğenimi kazandı. Böyle hiç beklemiyor. Tabiri caizse bazı işte motor şanzıman uyumlarında gaz pedalına yüklendiğinizde böyle bir saniye beklersiniz, sonra bir cevap gelir. Burada öyle değil. C3 Aircross çok rahat yol alıyor. Tabii bunda bu Advanced Comfort süspansiyon sisteminin, yani bu uçan halı etkisi diye tanımladığı markanın aslında koltuklarla da birleştiriyorlar bunu. Özel süspansiyon ve koltukların birleşmesiyle araç böyle süzülerek gidiyor tabiri caizse. Evet, benim de şu anda kullandığım C3 Aircross öyle gidiyor. Bakın şimdi gaz pedalına yükleniyorum. Küçük küçük. Biraz böyle bozuk engebeli de bir yoldayım. Arabanın böyle eğimi de var. Yol da eğimli ama çok rahat gidiyorum. Dolayısıyla hani yolda giderken sizi tedirgin edecek bir şey yaşatmıyor C3 Aircross. Böyle virajlı yollardayız. Özellikle biraz zorladığınızda bir kayma eğilimi yok. Süspansiyonlar iyi çalışıyor ve sürücüyü tedirgin edecek herhangi bir şey yaşatmıyor diyebilirim. Bakın şimdi indiğimiz virajları çıkıyoruz. Buralarda böyle hiç zorlanacak bir kayma eğiliminde bulunmuyor. Oldukça da aslında baktığınızda sert virajlar. Bakın gayet iyi yol tutunması, hiç sıfır tereddüt. Böyle aile aracı olarak tanımlanan bir araç virajlarda gayet iyi performans sergiliyor.
Burada tabii direksiyonun da katkısı büyük. Alttan ve üstten kesik bir direksiyon var. Hani böyle aslında virajlarda falan rahat eder miyim, edemez miyim diye insanlar düşünebilir. Ama bu kesiklik hiç rahatsız etmiyor. Çok rahat hızlanıyorsunuz. Bakın mesela hızlanmaya devam ediyorum. Hiçbir problem yaratmıyor. Çok istekli bir araç. Yani baktığınızda 1, 2, 3 silindirli bir motoru var. Ama hani hızlanmaya çok istekli. Direksiyon tepkileri de çok net. Bakın şöyle çok fazla bir esneme, çok fazla bir yaylanma, tedirgin edici bir tepki vermiyor. Dolayısıyla C3 Aircross'un ben sürüşünü oldukça beğendim. Gelin şimdi güzel bir özet yapalım. Bir yanımda e-C3, diğer yanımda C3 Aircross. Şimdi tabii ki zevkler değişebilir ama anlattığım özellikler dahilinde şöyle kısaca bir yorumlama yapmak, hedef kitle tanımlaması yapmak istiyorum. Bence EC3'ü şehir içinde ağırlıklı olarak aracı kullanmayı planlayan, özellikle makul fiyata, ulaşılabilir bir fiyata bir elektrikli araç almak isteyen gençler, üniversite öğrencileri, kadın ve erkek sürücüler, hatta yeni evliler, en fazla böyle bir yeni çocuk sahibi olan genç çiftler için bence şehir içinde çok ideal bir araç. Yeni Citroen e-C3. Sunduklarıyla, fiyat performansıyla bence gerçekten çok iyi bir seçenek. Zaten ben aracı işte Avrupa'da ilk lansmanında da işte görme ve kullanma şansı bulmuştum. Citroen Türkiye'nin davetlisi olarak. Orada da aracı incelediğimde de Avrupa'da da gerçekten hani mobilitenin, otomobillerin en ulaşılabilir modellerinden biri olarak pazarlanıyordu. Bizde de şu anda fiyat fayda dengesi açısından baktığım zaman çok doğru bir yerde diyebilirim. Bu tarafa döndüğümde C3 Aircross ise biraz daha hem tasarım hem görüntü açısından biraz daha geniş ve büyük araç isteyen, aracın özellikle arka bölümünden çok fazla faydalanan ve bagaja çok ihtiyacı olan aileler için böyle iki çocuklu aileler olabilir. İşte arka tarafa bebek arabası, puset gibi bagajla ilgili çok fazla ihtiyacı olan aileler için olabilir. Ve özellikle tatillerde, işte özel günlerde çok fazla şehir içi, şehir dışı yol yapan, özellikle uzun yolculuklara çıkan insanlar için C3 Aircross da bence çok iyi bir seçenek. Tabii ki iki aracı da istediği gibi insan kullanabilir. EC3'te de molalarınızı planlayarak uzun yola gidebilirsiniz. C3 Aircross'un da bildiğiniz gibi anlattım size hem hibrit hem elektrikli versiyonu var.
Tercihinize göre bu ikisinden birini seçebilirsiniz. Satış adetleri her geçen gün yükselmesi aslında bir tesadüf değil. Fiyat fayda dengesi açısından segmentlerini de düşündüğümüzde çok iyi seçenekler olarak ön plana çıkıyorlar. Ben şu anda size tekrar fiyatları hatırlatmak istiyorum. e-C3 biz bu videoyu çekerken Türkiye'de başlangıç versiyonu yani Plus 1 milyon 300 bin TL'den, Max ise 1 milyon 376 bin TL'den satılıyordu. C3 Aircross'ta elektrikli versiyon 1 milyon 499 bin TL. Hibrit versiyonda ise fiyat başlangıç versiyonunda 1 milyon 645 bin TL. En dolu versiyonda Max'ta 1 milyon 725 bin TL. Şimdi sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Ben çok anlattım. Siz bu iki araçtan hangisini tercih edersiniz? Niye? Sebepleriyle birlikte yorumlara yazarsanız sevinirim. Videonun linkini sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki inceleme ve test videosunda görüşünceye dek hepinize selamlar, sevgiler.